Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşında tıraş sabunu inceleme videosunda beraberiz. Ne inceleyeceğiz? Alsancak Kimya'nın Alsancak tıraş sabununu inceleyeceğiz. Sandal ağacı olanını inceleyeceğiz. Şöyle kutusu 110 gramlık bir kutusu var. İzmir'de üretiliyor. Şöyle hemen açalım. İçinde böyle bir çok tatlı bir mavi diyelim, turkuaz mı diyelim. Böyle Maldivlerin denizi var ya, onun gibi renkte bir rengi var. Koku olarak sandal ağacı, bitkisel yağ kullanılmış. Sentetik koku değil yani, bitkisel kendi yağı. Kokusu böyle temizlik, ferahlık gibi, böyle bir hani sabahleyin bir ferahlık olur ya, bahar serinliği, onun gibi tazeliği, onun gibi bir koku hissediyorum. İnsanı mutlu, huzurlu eden bir kokusu var, öyle diyelim. Ve köpürtmeye başlayalım. Wilkinson Sword'un küçük fırçasını kullanacağım. Hemen bir başlayalım köpüğümüze. Evet. Hızlı bir köpük oluyor. Tastan birazcık taşıyor dışarıya doğru. Onu alıp yüze sürmek gerekir.
Doktor geri alıyor.
Çok az daha köpürtmek istiyorum.
Neyse başkasına baktırmayalım abi. 12 kartı azaldı. 12.
Çok az bir su yapalım. Su ekleyelim. İnce koku yine gelmeye başladı. Devam ediyor. Koku salmadı kendini.
Kapat kardeşim.
Yani ne olursa yapar. Bir ay en azından vakalar düşmüş. Bir ay komple kapalı yapmış. Vakalar düşer, o zaman bir ay ara verme belki. Akşam 6'da kapatıyor. Millet 6'dan sonra çıkıyor zaten. Ya vardı işte, gezen vardı. Tamam mı? Ya 6'dan sonra kalmış saat. Mesela ne yapıyor? Akşam 10 oldu. 7'den sonra çıkıyor yemek için. Biz kapalıyız. Otel işine yaradı yani. Geldi yani saçmalıklar ya. Berberbey sağ olsun anasını satayım. Şeyler gelmiş, gelmiş olsun oldu.
Hemen köpüğümüze bir bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Elimizi yıkayalım. Küçük hanım. Nerede? Evet, şapımızı sürelim. Emektar şapımız. Elimiz kaymasın. Usturamız Esu gruptan. Türk bayraklı ustura ıslanmış. Hemen onu da bir kurutalım şöyle. Jiletimiz tabii ki Permasharp. Hop hop hop, nerede bu? Kameranın ışığı gözümü alıyor. Onun için jiletimizi de takalım şöyle. Jiletimiz de hazır. Tıraşımız, köpüğümüz de hazır.
Onun dükkanı kapatmışlar. Rüstem karantinaya almışlar Kader'i. Pazartesi anca diyor.
Kamerayı da ayarlayalım bu arada.
Ama şey yapalım istiyorsan, Kader'e söyleyeyim ben gelsin bir iki saat.
Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar.
Dün aramadım ya.
Bugün Ramazan'ın ikinci günü.
Bir de yarın ararız dedi. Aramadı ya. Geçen hafta falan bir hafta
Söylemeyi unutmuşum. Evet. Sabunumuz iyi. Tıraşımıza başladık.
Zaten kapattılar.
Evet. Birisi ustura nasıl şaklatılır dedi. <laughs> Şöyle usturanı şu şekilde tutup sertçe bıraktığın an köpük gidiyor. Yorumlarda biri sormuştu. Onu gösterelim bu arada.
Bir aylık hani hastaneden fazla kullanmıyor ya.
Hayat sana gider ha. He. Bir gittik geldik ha. 200-300 liraya mal oldu. Sadece ilaç değil yani. He? Devlete daha önce acilden giriş yaptığımızın paralarını da aldık neler. Sağlam geçirdiler bu sefer.
Evet bakalım. Köpükte sönme yok.
Hemen bir perde daha tıraş olacağım. Şu koltuğu bir ayarlayalım. Şöyle bakalım. Köpüğümüz var ama yine de hafiften bir ince köpük yapmak istiyorum. Koku olarak güzel. Ferahlık geliyor sürekli. Böyle ağır sert bir kokusu yok. Söyleyeyim size. Tatlı kokusu var.
Evet. Güzel kokulu bir tıraş oldu. Cildimiz kurudu mu? Yani hafif bir kuruma var ama öyle şey gibi değil yani. Çöl toprağı gibi değil. Yüzümü yıkayıp hemen bir şeyler sürelim üstüne. Bekleyin. Evet. Yüzümü yıkadım. Bir tane zeytinyağlı kolonya süreceğim. Zeytin kolonyası. Pardon, zeytinyağlı değil, zeytin kolonyası. Kertil çam. Bu da Balıkesir Sındırgı'dan gelme. Tıraş sabunumuz İzmir'den gelme. Yerli üretim. Kozmetik ürünleri. Şimdi yanma. Yüzümde yanma yok. Gayet iyi bir tıraş çıkardı. Ah vallahi zeytin kolonyasını da bayağıdır kullanmıyordum. İyi geldi ya. Bir daha süreyim. Fazla da koklamayalım da. Evet, onun üzerine ne sürelim? Phoenix, FNX Aftershave Balm Avivator demiş. Nötralizatör, dengeleyici demek galiba. Nötralizatör mü ne? Ona bir tıklayalım. Bakalım nasılmış kokusu. Şöyle elimize sürdük. Yani bu zeytin kolonyasının üstüne birazcık sert gibi geldi. Oo, bayağı da yağlıymış. Çok yağlı gözüküyor. Çok vıcık vıcık gibi oldu. Evet. Evet, bize saatler olsun demek düşer. Alsancak tıraş sabununun diğer sabunlarını da inceleyeceğim. Daha 3 tane sabun var. Klasik, misket limonlu ve acı bademli. Onları da sırasıyla inceleyeceğim. Diğer videolarıma da beklerim. Herkese saatler olsun.